Efendim herkese selam ve saygılar yolluyoruz. Söylem Haber Ajansı kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine karşınızdayız sevgili izleyiciler. Güne ve gündeme dair ne varsa hepsi Söylem Haber Ajansı kanalında vatandaşlarımızın ve milletimizin sesi ve soluğu olmayı sürdürüyoruz. Bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan meclis grup toplantısında yapmış olduğu konuşmada açları muhalefet doyursun dedi.
Şimdi bakıyorsunuz sözde siyasi parti genel başkanı olarak çıkıp konuşanlara durmadan hep iftira. Neymiş? Millet açmış. Bundan bahsediyorlar. Aç olarak dolaşanları buyurun siz de doyuruverin.
Muhalefetten ve sokaktan yankıları sürüyor bu sözlerin ve bu söylemlerin. Şimdi biz kameralarımızı sokağa çevireceğiz ve sokağın bu konudaki açları muhalefet mi doyursun, iktidar mı doyursun diye onlara e, sormak istiyoruz. Bakalım vatandaşlarımız bu soruya ne cevap veriyor efendim.
Emekliye ne vermiş kardeşim? yüz lira para vermiş. Ben ona vereyim yüz lirayı. Tayyip o torununa versin. Bir gün harcasın o parayı.
Şimdi kimsenin zekatına ihtiyacımız yok bir. Orantısız bir güç var iki. Yani zengini zengin eden, fakiri fakir eden bir e, küresel bir ekonomi var.
Basit bir örnek söylüyorum. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük parası iki yüz T L. Bugün gidin Boyner'e, gittim. Bir şort alayım dedim, yaz geliyor. Bir şort. Bir karış boyu var. Metre, Türkiye'de kumaşın metrekaresi kaç? iki yüz T L'ye şort alamadım, üç yüz elli lira.
Efendi, cennet dediler ya.
He?
Cennet diye ama cehenneme çevirdiler. Farkında değilsiniz ya.
Siz de cehenneme ne zaman çeviriyorsunuz?
Ayakta yatıyorsunuz ya. Ayakta.
Sen hangi fikri savunuyorsun? Neyi savunuyorsun? Onu bize bir açıkla.
Ben mi? Ben şu anda Türkiye, ben Türk vatandaşıyım.
Kimi savunuyorsun? Tamam, biz de Türk vatandaşıyız.
Ölünceye kadar canımı da kanımı da veririm.
Sen, sen Müslüman mısın?
Atatürk'ten abdestim var, namaza gidiyorum.
Sen Müslüman mısın?
Ha.
Müslümanın, Müslümanın kelime anlamı nedir?
Müslümanı kelime anlamı gel sana camide söyleyeyim.
Efendim Cumhurbaşkanı Erdoğan grup toplantısında ekonomik durumla ilgili açıklama yaparken muhalefetle iktidar arasındaki açlık tokluk muhabbeti vardı. Açları muhalefet doyursun dedi. Siz neler söylemek istersiniz?
Şimdi kimsenin zekatına ihtiyacımız yok bir. Orantısız bir güç var iki. Yani zengini zengin eden, fakiri fakir eden bir e, küresel bir ekonomi var. Yani bugün maskeyi takan Maskeyi takan fakir, maskeyi satan zengin, yani üreten. Bizim de maalesef üretecek hiçbir şeyimiz kalmadı. Fabrika yok, hiçbir şey yok. Üretmesen ne olur? Hiçbir şey olmaz. O yüzden ekonomi hiç de iyi olduğunu ben sanmıyorum. Bizi de malzeme etmesinler. Hani aç, tok girmesinler. İnsanlarla dalga geçiyor bunlar. Yani zaten meclis şu an bitmiş. Meclis Çin'den altı yüz tane robot alalım, ithal edelim, getirelim buraya. Vallahi de bunlardan daha çok iş yapacak. Onlar milletvekili değil mi? Adı milletvekili. Ben milletim, o vekil. O gidici, ben kalıcı. Hakkım, haram, zıkkım olsun onlara. Ekonomi hiç iyi değil. Hiç iyi değil. Sıfır. Adam iyi değil diyeni götürüyor. İyi değil diyeni götürüyor. Şimdi çok affedersin. Alabak kuşu var. Hiç kimseyi bulmaz. Kendi yavrusunu düdükler. Tamam mı? Benim diyeceğim bu kadar iki gözüm.
Emekliye ne vermiş kardeşim? yüz lira para, para vermiş. Ben ona vereyim yüz lirayı. Tayyip o torununa versin. Bir gün harcasın o parayı. yüz lira para, para mı kardeşim?
Ne kadar oldu emekli olalı?
on sene geçti.
Ne kadar maaş alıyorsunuz?
iki milyon altı yüz bin lira para alıyorum. Ha ben ona vereyim de Tayyip'e, Tayyip kadar giysin o parayı. on gününe ya bir gününe.
Kesinlikle iktidar bakmalı. Muhalefet bu işten sorumlu değildir. Çünkü ülkeyi muhalefet yönetmiyor. Yani açlara muhalefet baksın cümlesi talihsiz bir cümle olmuş. Ekonomik durumla ilgili ülkemizde maalesef üretim yok. Üretim olmayınca ekonomimiz de zor durumda. Çiftçilik bitmiş durumda, besicilik bitmiş durumda. Yani ekonomimiz çok da iyi değil.
Ülkede eğer aç varsa muhalefet doyursun. Doğru mu anladım? Tamam, o zaman sandığa gidelim, biz doyurmasını biliriz. Eğer gerçekten doyurmasını istiyorsa seçimi milletin önüne getirsin. Bakalım doyuruyor mu, doyurmuyor mu? Elbette ona göre şunu diyebilirim. E, aç değildir. Çünkü çevresindeki insanlar dört beş maaş alıyor. Bunlar için e, herkes öyle zannediyorlar. Doğru mudur abi? E şimdi e, efendim millet aç ise diyor muhalefet doyursun. Hodri meydan. Seçime gitsin. Ben de eskiden AK Parti'ye oy veren bir vatandaş olarak söylüyorum. Ama son zamanlarda e, pişman ettirdi. Ekonomi darmadağınık oldu. Uluslararası e, bizim bir e, kayda değere alan kimse yoktur. E, şurada üç beş milyonluk İsrail'e her zaman dünya devletleri boyun eğiyorsa bunun sebebi de Orta Doğu'da eş başkanlığına soyunan bir insan buna bir cevap verir.
Ekonomik efendim e, Türkiye'de yüzde yedi büyümüş. Büyüdü bana mı büyüdü? üç beş müteahhite büyüdü. Bunun neresi büyüme? Ben emekli bir insanım. İnanır mısın? Benim cebimden yirmi beş kuruş para arasam bulamazsın. Çünkü yetmiyor, yoktur. Yani asgari ücretin altından alan bir emekli maaşı nasıl ayı çıkaracaktır? Bir kilo pirinç olmuş on sekiz lira. Yani artık bunu da kendileri de biliyor. Bakınız sokak röportajları oluyor, YouTube'da yayınları oluyor. Allah rızası için bir tanesi de çıksın, AK Partili vekilleri, AK Parti'yi temsil eden vekiller olsun, bürokratlar olsun, çıksın halkın arasına bir geçsin ya. Arkadaş geçim nasıl, niye sormuyorlar, niye çıkmıyorlar? Çıksın bakalım. Çünkü çıkacak bir şeyleri kalmadı, bahaneleri kalmadı. Ne diyecekler? Çıkamazlar. Gerçekten çıkamayacaklar da. Çıkamadıkları iyidir. Destekleyenler en azından beş dakikasını ayırırlar, düşünürler. Acaba niye çıkmıyorlar? Çünkü çıkacak, e, yani yakışıksız bir kelime söyleyeceğim, yakışmıyor da çıkacak bir sözleri yoktur. Ya dikkat ediyor musunuz ya? Kamu görevinde çalışan adam üç maaş, beş maaş alıyor abi. Bu olacak şey mi ya? Vicdanen bunlar nasıl uyuyor, rahat ediyor? Efendim her şey toplum muhalefetedir. İstanbul'da denizin kirlenmesi diyor C H P'nin yüzünden. Sanki on sekiz sene, yirmi sene C H P iktidardır. Böyle bir şey yok yani. Yani ergi oturalım, doğru da konuşalım. Ama gerçekten milleti doyurmak istiyorsa, Sayın Cumhurbaşkanımızın da dediği gibi aç sesi de buyurun doyurun. Buyurun doyuralım. Seçime git bakalım doyuruyor muyuz, doyurmuyor muyuz? Doyurması çok basittir. üç beş tane müteahhitin otobanda geç, otoyolda geçmediğimiz, paramı vermediğimiz zaman inan ki sen de doyuracaksın, ben de doyuracağım. Doyurması çok basit. üç beş tefecinin eline girmiş, hem de uluslararası sözleşmelerle girmiş. Yani Türkiye'nin yasaları da değil ha. Bu müteahhitler kendisi Türkiye'nin vatandaşları Türktür. Ama uluslararası sözleşmelerle bu ihaleyi almışlar. Yarın bugün bir iktidar değişikliği olsa ki bu iktidarlar dahi bir şey müdafaa etmeyeceklerdir. Biz bunu da biliyoruz yani.
Ne kadar emekli maaşı alıyorsunuz efendim?
bin sekiz yüz otuz iki lira doksan dört kuruş. Yetmez mi abi?
Geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz?
Geçim diye bir şey yok abi. Ben emekliyim ama gidip çalışıyorum sağdan soldan. Onda normalde e, bir insanın asgari çalışması yedi buçuk saattir. on yedi saat çalıştım, ben istifamı verdim geldim abi. Hem de şimdi ismini de söyleyeyim, bunu da makaslamayın lütfen.
Manavgat horoz parası diye oteli. Ayın üçü ile beş arası ödemesi gerekirken hala maaşlar ödenmemiştir. Geçen ayınki yirmi altısından ödediler. Bu da ayın on biridir. Hala ödememişler. on yedi saat çalıştırdılar. Biz orada bir grup insan ayrıldık yani. Yani öleceksek de aç kalacaksa evimizde çoluk çocuğumuzun içinden ölelim.
Valla e, durumu iyi olmayanların e, ne nasıl söyleyeyim ben e, yani ekonomi durumu
İyi olmayanlar iktidar mı?
ya, yani e, <laughs> nasıl söyleyeyim? Yani şimdi e, bir iktidar bir ülkeyi iyi yönetirse zaten insanlar ekonomi durumu otomatikçe iyi olur diye düşünüyorum. Yani öyle yani müdahale. Yani onlar kendi arasında seviyesiz um, seviyesiz siyaset, ucuz siyaset yapıyorlar. Ya ben kendim yurt dışında kalıyorum. O şekilde siyasetçiler orada birbirinden e, şey muhatap olmazlar yani. O şekilde o seviyeleri o kadar düşürmezler yani. Onları çok iyi kıyaslayabiliyorum birbirinden. Ve e, Türkiye'de siyasi siyasetçilerin seviyesi çok daha farklı yani. Şimdi tam anlatamıyorum, Türkçem tam iyi olmadığı için ama yani bunlar e, bunlar saçma sapan uğraştığı şeyler saçma sapan şeyler. Yani parlamentoya gidip orada çözümler üretsinler. Hani nasıl daha iyi yapabiliriz? Nasıl daha onlara beraber oturup beraber çalışsınlar yani. E, birbirine beraber e, çözmeye çalışsınlar yani. Birbirinden e, halk için hangisi ne iyidir? Herkes sadece koltuk e, savaşında yani. E, şey değil, halkı düşünen yok yani. Ben, bana öyle geliyor az.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
İktidar doyurmalı tabii ki. Sayın Cumhurbaşkanı bu konuşmalarında çok yanlış konuşuyor. on sekiz yıldır bu ülkeyi yöneten kendisi, muhalefetin neyi var da yönetecek ki? Yani muhalefet sadece Türkiye'deki e, nasıl anlatayım, e, kendini doyuramayan insanları, ondan sonra esnafın zor durumda olması, e, işçisi, işsizlik, gençlerin işsiz olmasını sadece dile getiriyor. Ama iktidar buna neden çözüm bulamıyor? Muhalefetin burada suçu nedir ki? on sekiz yıldır yönetiyor Sayın Cumhurbaşkanı ve ekibi. Buna neden çözüm bulamıyorlar? Sadece bunu muhalefet soruyor. Burada suçlu olan veyahut da doyurması gereken kim olduğunu Sayın Cumhurbaşkanı kendi çok iyi biliyor. Bunu bilmesi lazım. Ama bunun esnasında iki bin yirmi üç diyor. Tamam, iki bin yirmi üçe gidelim ama Ekrem İmamoğlu'nu getirmemiz lazım. Hadiyse bu çözüm olmayacak. Çünkü esnaf olarak çok zor durumdayız. Kendim de esnafım, işletmeciyim ama gerçekten zor durumdayız.
Ekrem İmamoğlu'nda bir umut görüyor musunuz efendim ekonomik olarak?
Ekrem İmamoğlu'nda evet umut görüyorum. Şu açıdan umut görüyorum. Fakirin ve garibin yanında belediye başkanı İstanbul Belediye Başkanlığı kazandıktan sonraki zaman süreci içinde hala nazarda olmak suretiyle pazarcının yanında, esnafın yanında sürekli insanların arasında geziyor. Ama daha önce yirmi yirmi beş yıldır bu ülkeyi yöneten insanlar sürekli gördük. Hiçbir gün pazarcının yanında, esnafın yanında yer almadı. Neden yer almadı? Veyahut da neden bin kişiyle gezmedi? Bunlar çok önemli şeyler. Ekrem İmamoğlu'nda ve Mansur Yavaş'ta bu yetkiyi, bu heyecanı görüyorum yani.
Türk milletinin cebindeki paraya bakın. Hiç herkesin parası bu kadar var. Herkes Erdoğan'ı kötülüyor. Neden? Sebep ne? Onu ben anlamıyorum. Ne güzel şu halimize bakın. Altın bulduk, gazı bulduk, petrolü bulduk. Halimize şükredelim. Bin kere şükredelim.
Genel ekonomik durumdan mutlu musunuz efendim? Memnun musunuz?
Mutluyum. Çok memnunum, çok mutluyum.
Yani herhangi bir sıkıntı, herhangi bir problem yok diyorsunuz.
Hayır abi, hiç hiçbir şey yok. Çalıştıktan sonra eğer ben kahveye gidersem, okey oynarsam, para yok, iş yok dersem o zaman dediğiniz doğru. Ama ben çalışıyorum. Sabah beşte kalkıyorum, akşam altıya kadar çalışıyorum. O yüzden cebimde para var. Ama kahveye gidip okey oynarsam, böyle hükümet mi olur dersem o zaman cebinizde para olmaz. Çalışın, kazanın, harcayın. Bu memleket cennet. Ha neler yaptık bak, İHA'lar, SİHA'lar, Avrupa'ya satıyoruz bunu. Bu ne demek biliyor musun? Bir Türk milleti olarak ben gurur duyuyorum. Ben bunun eskisini de biliyorum, doksanını da biliyorum, doksanlı yılları, iki binli yılları da biliyorum. Kuyruklarda durduğumuzu da biliyoruz. Şimdi nerede kuyrukta duruyoruz? Alo diyorsun, iki dakikada tüp geliyor. Halimizi şükredelim abi. Gerçekten şu şöyle on yıl, yirmi yıl daha gitse bizi kimse durduramaz. Tabii ki iyi abi. Çalıştıktan sonra, ama çalışmazsan ha yaşa.
Yan gelip yatarsan.
O zaman böyle hükümet mi olur dersin. Ama çalışırsan, kazanırsan böyle cennet vatanda yersin.
Evet.
Vatanımız cennet abi. on sene daha destekledikten sonra bu hükümeti bizi kimse tutamaz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil abicim. Siz de sağ olun.
Kardeşim nasıl memnun olayım? Demin ki arkadaş boş konuşuyor. Türkiye'de eskiden mesela eski Türkiye dedikleri e, ekonomimiz biz kendi kendine yetebilen üç beş ülkeden bir tanesiydik. Kendi kendine üretim yapıp kendi kendine yetebilen ülkelerden biriydik. Şu anda tamamen dışa bağımlı hale getirilmişiz. Ekonomiyi felç etmişler. Ülkenin bütün milli kaynaklarını satmışlar yabancılara. Ee, bu, bu şekilde olunca da halkımızın birçoğu fakirlikle yüz yüzedir. <clears throat> Senin ekonomik bağımsızlığın yoksa senin tam bağımsızlığın tehlikeye düşer. Gidersin Amerika'nın, Amerika sana oradan gel der, gidersin ona yalvarmak zorunda kalırsın. Amerika hiçbir zaman senin kalkınmanı, tam bağımsızlığını istemez. Bizim yapmamız gereken Atatürk'ün ilk kurduğu milli mücadeleden sonra tam bağımsızlık, anti-emperyalist çizgiye gel oturmamız lazım. Eğer biz buna oturmadığımız takdirde, yani biz tam bağımsızlığımızı savunmazsak devamlı dışa bağımlı hale yaşarız. Ve halkımız da o yüzden, yani tamam deminki arkadaş mesela diyor cebimde para gösterdi. Ama ben sana şurada yüzlercesinde ceplerinde bir simit parası al- alacak paraları yok. Halkımız fakirleştirildi kardeşim. üç beş tane e, rant, rant üzerine, tamam, ülkenin bütün milli kaynakları üç beş kişinin cebine gidiyor. Yani milleti böyle dinle, imanla, bayrakla kandırmasınlar. Bunların hiçbiri onlarda yok. Bunlar sadece kendi ceplerini düşünüyorlar. Gerçek milli olanlar Mustafa Kemal'i takip edenlerdir. Mustafa Kemal Atatürk'ü takip edenlerdir. E, tam bağımsızlığa ulaşmamız şarttır. Başka türlü hiçbir çözüm yolu göremiyorum. İkincisi, yer altında altın bulduk diyor arkadaş. Kardeşim, o altınlar halkındır, milletindir. Milletin altınlarını sen, tamam mı, yargı, yargı organları üç beş kişinin cebine git, gidecek şekilde izin veriliyor. Oysa bunlar hepsi devletindir, halkındır. Ee, Kanadalı şirket geliyor burada altın araştırması yapıyor. Ülkemin <clears throat> ormanlarını talan ediyorlar. Orada yaşayan canlıları yok ediyorlar. O bölgede yaşayan halkımızı kanser gibi hastalıklarla karşı karşıya gelmesine sebep oluyorlar. Ve ondan sonra da millete diyorlar ki biz altın bulduk, şunu bulduk, bunu bulduk. Kardeşim bul ama devletin, kendi halkın malını halka bırak. Halk faydalansın. Yüzde kaç halk bundan, e, yüzde kaç halkın e, faydası var bundan? Tamamen yüzde sekseni doksanı yabancı şirket geliyor, alıyor, talan ediyor, zarar veriyor. O zararın karşılığını da halka ödemeden bütün paraları yurt dışına cukkalıyorlar. Bugün İngiltere'de Gatwick Havalimanı'na on tane kargo uçağı iniyor. Bu kargo uçakları talan ettikleri ülkelerin, fakir ülkelerin Afrika, Asya, Orta Doğu'dan paralarını hep İngiliz e, yer altından İngiliz bankalarına yerleştiriyorlar. Ya da offshore hesaplarına koyuyorlar. Kendi. Bunda tabii faydası olan o ülkelerdeki işbirlikçi zihniyetlerdir. Bunlar ne yapıyorlar? Bunlar dış devletlerle işbirliği yaparak Türkiye'yi soyuyorlar.
Kendi halklarını da e, esir alıyorlar. Nasıl esir alıyorlar? İşte konuşma özgürlüğünü yok ediyor senin. E, gazeteleri, televizyonlar, bütün yayın organları onların eline geçirilmiş. Halk tamamen esir edilmiş durumda. Esir edilmiş bir halk karşı duramıyor. Yani iki yüz elli bin şehit vermiş Çanakkale'de bir milletin torunları olarak şu anda esir durumdayız. O iki yüz elli bin şehidin de kemikleri sızlıyor. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'ni Kuvayi Milliye kurdu. Atatürk ve Kuvayi Milliyeciler kurdu. Yani yabancılara boyun eğelim diye kurulmadı. Amerika'ya veya içimizdeki üç beş tane satılmışa e, bırakalım diye kur, savaşmadı o halk. on beş yaşında çocuklarımız, on altı yaşında çocuklarımız e, cephede şehit düştüler. Nenelerimiz sırtında cephane, cephane taşıdılar nasırlı elleriyle. Bu vatanı gidip üç beş kişiye rant usulü talan edilsin diye veya yabancılara peşkeş çekilsin diye bırak ya, o savaş kazanılmadı. Türkiye Cumhuriyeti tam bağımsızlık anti-emperyalist üzerine kurulmuştur. Eskiden bak tarım ve hayvancılık ülkesiydik. Eskiden biz hayvan satıyorduk dışarıya. Dışarıya biz hayvan satıyorduk. Canlı hayvan satıyorduk. Şu anda benim çocuklarım, bebeklerim yani hepsi çelimsiz vaziyetteler. Çünkü et yiyemiyorlar, süt içemiyorlar, peynir yiyemiyorlar. Çünkü aileleri fakir durumda. Eğitimden de uzaklaştırılmış durumdalar. Çünkü okuya, okuya, okuyabilmeleri için zaten kafalarını çalışabilmesi için düzenli bir beslenmeleri olması lazım. Ama ondan da maalesef e, maalesef diyorum mahrum kalmışlar.
Mahrum kaldı.
E, bütün bunların üzerine ben bu şu andaki on sekiz yıllık A K P hükümetinin dış çetelerle, İngiltere'deki faiz çeteleriyle bir olup Türkiye'yi nasıl soyduklarını veya Türkiye'nin nasıl soyulduğunu inkar edersem ben o iki yüz elli bin şehide karşı inkarcı olmuş olurum. Ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak, aynı zamanda bir Kuvayi Milliyeci olarak tekrar ikinci bir Kuvayi Milliye harekatını bize başlatmasınlar. Yemin ediyorum ki Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Ama maalesef içimizdeki işbirlikçiler bizim önümüzü kesmeye çalışıyorlar.
Okyanus ötesinden aldıkları emirlerle bizi, halkımızı esir duruma getirdiler. Ben diyorum ki yaşasın tam bağımsız Türkiye, kahrolsun Amerikan emperyalizmi, kahrolsun sömürgecilik. Söyleyeceklerim daha çok kardeşim de şimdilik son sözüm bu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ya istiklal ya ölüm.
Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Evet efendim, söz ekonomi olunca tüm vatandaşlarımızın siyasi görüşü ne olursa olsun ortak paydası, ortak gayesi insanlar evine rahat bir şekilde ekmek götürebilmek, çorbasını kaynatabilmek ve geçimini sağlayabilmek ve bunlar eksik olduğu zaman siyasi görüşünüz ne olursa olsun evinize ekmek götüremediğiniz zaman hepsi boş oluyor. Bu yüzden de Türkiye'nin mevcut ekonomik koşullarıyla ilgili olarak ekonomik gidişatla ilgili vatandaşlarımızın son durumuyla, mevcut durumuyla ilgili olarak sokağın, caddenin, şehrin ve pazarın sesi olmaya elimizden geldiği kadar Söylem Haber Ajansı olarak milletimizin sesi soluğu olmaya gayret ediyoruz. Yayında ve yapımda emeğe geçen bütün arkadaşlarım adına hepinize Allah'a ısmarladık diyoruz. Hoşça kalın.